Herkese merhaba, hoş geldiniz. Nihayet Roextended'in 4.2 ETS2 1.50 destekli sürümü çıktı arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla dün akşam çıktı. Ancak yeni fırsat bulabildim. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi Discord'dan veyahut da blogum üzerinden ben gerekli linkleri vereceğim. Linkleri tıkladığınız zaman şöyle 4 tane dosya indireceksiniz. 4 tane SCS uzantılı dosyayı kopyalıyorsunuz. Bilgisayarımı çift tıklıyorsunuz. Belgeler diyorsunuz. Euro Truck Simulator 2 oyun dizinini açıyorsunuz. Öncesinde işlem yapmadıysanız, bir mod klasörünüz yoksa mouse'un sağ tuşuyla yeni deyip klasör deyip MOD bir tane mod klasörü oluşturmanız lazım. Mod klasörü oluşturduktan sonra üzerine çift tıklayıp bu 4 adet SCS uzantılı dosyayı klasörün içine atıyorsunuz. Tabii ben bu işlemi tekrar etmeyeceğim. Çünkü öncesinde zaten bu işlemi tamam etmişim. Bakın burada. Şimdi bu dosyaları klasörün içine attıktan sonra şöyle harita hakkında hemen ben size bilgi vereyim arkadaşlar. Öncelikle bu haritayı kullanabilmeniz için toplamda 8 adet dereceye ihtiyacınız var. Ekranda da gözüktüğü gibi Liberya derecesi, İtalya, Black Sea, bizim Türkiye'mizin bulunduğu, aynı zamanda Fransa derecesi, Baltic Sea, İskandinavya, Going East ve son çıkan West Balkan derecesi. Bu derecelerden bir tanesi bile eksik olursa maalesef bu haritayı kullanamazsınız. Yani oyununuz hem orijinal olacak hem de bu toplam 8 adet dereceye sahip olmanız lazım. Şimdi bu bilgiyi de verdikten sonra açalım oyunumuzu abi. Roextended 4.2 ücretsiz sürümünün yanı sıra biliyorsunuz premium sürümü de mevcut. Ben premium sürümünü linkini de vereceğim. Dileyen ücretli sürümü de indirebilir. Ücretli sürüm yani biraz daha geniş kapsamlı olmakta. Şimdi arkadaşlar dosyalarımızı klasöre attıktan sonra mod yöneticisine tıklıyorsunuz. Haritanızı ETS2'deki ana profilinize kurabilirsiniz. Ayrıca bir profil açmanıza gerek yok. Hatta promods ile birlikte de kullanabilirsiniz yan yana. Ancak Anadolu bölgesinde biraz kayma yapacaktır. Hani böyle yamuk yumuk pek beni rahatsız etmez falan diyorsanız promods ile birlikte de haritamızı kullanabilirsiniz. Gördüğünüz üzere 4 tane harita dosyamız var. Üzerinde zaten numaraları yazıyor. Şöyle mouse'un sol tuşuyla tık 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 sağ tarafa atıyorsunuz. 1, 2, 3, 4 diye diziyorsunuz. Sonrasında ise değişiklikleri onayla deyip buradan çıkıyorsunuz. Şimdi oyunumuzun içine bir giriş yapalım.
Ve oyunumuz açıldı. Şöyle haritamız bu. Şuradan bir konum seçelim. Oyunun içine bir giriş yapayım. Öyle göstereyim haritayı. M tuşuna basalım ve haritamızı açalım. Yani Roextended Türkiye haritası diye de geçiyor. Çünkü bizim Türkiye haritasını da kapsamakta Anadolu'yu komple, her ne kadar full dolu olmasa da. Ancak aslında Roextended sadece bir Türkiye haritası değil. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ukrayna'nın tamamı, Avrupa, şu gördüğünüz bütün alanlar Roextended haritasını kapsamakta. Mesela ETS2'de Ukrayna'nın çok küçük bir kısmı var. Ama Roextended haritasında Ukrayna'yı full bir şekilde keşfedebilirsiniz. Şimdilik sadece Doğu ve Güneydoğu bölgeleri boş gözüküyor. Ancak zamanla güncellemeler geldikçe Anadolu'nun tamamı dolacaktır diye düşünüyorum. Şimdi gelelim şöyle bir sür diyelim abi. Şu anda biz Çorum'dayız değil mi? Şöyle birkaç dakika haritanın havasını bir teneffüs edelim. Biraz gezelim, keyfini sürelim. Aklıma gelmişken şunu da ifade edeyim. Roextended haritamız otogarlı bir harita değil. Yani otobüste yolcu taşımacılığı yapamazsınız. Ancak kamyonla, çekicinizle teslimatlar yapabilirsiniz. Ve Türkiye bölgesinde dilediğiniz gibi gezebilirsiniz. Şöyle haritamızı bir tepeden bir bakalım şöyle. Heh. Ya şu anda biz neredeyiz? Çorum'dayız değil mi? Çalıştı. Şöyle birkaç dakika gezelim abiciğim. Ya burası Çorum. Yiğidin harman olduğu yer. Şu Çorum'u tepeden bir göstereyim ben size. Gideceğiz de dayı. Niye bağırıyorsun la dayı? Allah Allah. 2 dakika rahat yok ya. Arkadaşlar haritayı kurmak gayet basit. Ama aklınıza takılan bir şey olursa YouTube yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Ama videoyu atlamadan tam izlemeyi unutmayın. Özellikle aramıza yeni katılanlar mutlaka videoyu tam izlesin abi. Türkiye yollarında doya doya teslimatlar yapmak istiyorsanız Roextended haritasını mutlaka arşivinizde bulundurun.
Bu aslında 1.50 fixlenmiş sürümü. Yani zaman içinde yine güncelleme gelecek. Yani ETS2 1.50 içerisinde tekrar güncelleme geleceğini söylüyorlar. Bu haritayı sadece 1.50'ye fixlemişler arkadaşlar. Bunu da aklıma gelmişken ifade edeyim. Evet. Harita hakkında söyleyeceklerim bunlar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Harita güncellemeleri hakkında mutlaka kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. Allah'a emanet olun. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.